Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefî'u zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. <clears throat> Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm hasta ziyareti. İslam bir adab dinidir. İslam bir edep dinidir. İslam e, insanın ne tür ihtiyaçları varsa bu tür ihtiyaçlarını giderme konusunda yapılacak e, bazı hal ve hareketleri, sözleri, davranışları ibadet kabul etmiş, sadaka kabul etmiş. Onlara bol bol sevaplar vermiştir. Yani e, insani olan şeylerde de Allahu Teala onları İslami olarak kabul etmiş, sevap vermiştir. Mesela şimdi bir Müslüman saçını taradı diyelim, yıkandı, temizlendi. Bu insani bir şeydir. Ama Müslüman olduğu için ben temiz olmam lazım, saçımı düzenli, tertipli olmam lazım dediği zaman bundan dolayı sevaba giriyor. E, insanlar sokakta karşılaştığı zaman birbirlerine selam veriyor. Dünyanın her tarafında böyle. Ama e, Müslüman selamı verdiği zaman, selamun aleyküm dediği zaman ne olur? Sevaba giriyor. E, tebessüm ettiği zaman sevaba giriyor. Musafaha ettiği zaman sevaba giriyor. Ve e, musafaha ettiği zaman da oradan ayrılmadan Allah günahlarını bağışlıyor. Yani baktığımız zaman e, insanın insani olarak yapmış olduğu her bir şey İslami olarak kabul edilmiş e, ve bu tür e, insanın fıtratından olan e, bu tür davranışlarda Allah'ın izniyle e, hepsi bir sadaka hükmünde, sevap hükmünde, günahları bağışlama hükmünde olmuştur. Şimdi bugün e, işleyeceğimiz konu da hasta ziyareti.
Şimdi <coughs> genelde e, insanlar hasta olur. Yani e, böyle hasta olmayanlar da potansiyel hastadır. Yani hasta adayıdır baktığımız zaman. E şimdi ne olur? Demek ki bu hasta ziyareti herkesi ilgilendiren bir husus. E, bir kimse hasta olduğu zaman, onu ziyarete gidildiği zaman, bir geçmiş olsun denildiği zaman, ona hayırlı, iyi, güzel şifa dileklerinde bulunduğu zaman insanın hoşuna gider mi? E gider. Memnun olur mu? Olur. Morali yüksek olur mu? Olur. Ailesi sevinir mi? Sevinir. Dolayısıyla bu hasta ziyareti de insani olan bir şeydir. Ama o insani olan bir şey İslam, İslami kabul etmiş ve sevap vermiştir. Şimdi nasıl mükafatlar verildiğini okuyacağımız muhteşem mucize hadis-i şeriflerle gönüllerimizi ferahlatan Rabbimizin o geniş merhametini, affını, e, mükafatlarını görmüş olacağız. <coughs> Bu işin ehemmiyeti konusunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Müslümanın Müslüman üzerine hakkı beştir diye buyurduğu hadis-i şerifte de gördük ki o beş tane konuyu saydığı zaman Efendimiz bir tanesi hasta ziyaretinde bulunmaktır. Yani selam verdiği zaman kişi selamını almaktır, hasta olduğu zaman ziyaret etmektir, cenazesi olduğu zaman onun cenazesine gitmektir. E, <coughs> Böyle e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, kişinin böyle birbirine olan, Müslümanın birbirine olan haklarını ifade etmiştir. Mesela o üç tanesini saydık. E, bir tanesi nedir? Hapşurduğu zaman ona yerhamukallah demek, elhamdülillah dediği zaman. E, bir tanesi de bir davet olduğu zaman helal olan bir davet. Tabii haramın, içkinin, kumarın, efendim kadın erkek karışıklığının böyle olan bir cemiyet değil de haram işlenmeyen bir cemiyette bir davet olduğu zaman o daveti icabet etmekte nedir? E, Müslümanın bir Müslüman üzerine hakkı olarak Efendimiz ifade etti. Bu da işin ciddiyetini, ehemmiyetini, önemini gösteriyor. Şimdi Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz "Udul merida", hastaları, yani hastayı ziyaret edin buyurdu. Ve ad'amul cai'a, açı doyurun. Ve fükkül aniye, bir de esiri kurtarın. Şimdi burada üç tane husus var. Hasta ziyareti, aç olanı doyurmak, esiri kurtarmak. Hepsi de önemli. Hasta iyileşmek istiyor, moral bulmak istiyor. İşte ziyaret ettiğimiz zaman ona bir moral olmuş oluyor. Aç olan doymak istiyor. Dolayısıyla onu doyurduğumuz zaman kişi rahatlıyor. Ee, esir olan da özgürlüğüne kavuşmak istiyor. Dolayısıyla özgür olduğu zaman insan çok rahat oluyor. Dolayısıyla <coughs> burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her insanın fıtratında olan, onu rahat ettirecek, huzur bulduracak hususları adeta bizlere bir ibadet formatında sunmuş. Hastayı ziyaret et. Hastayı ziyaret ettiğimiz zaman sevaba giriyoruz. Gönül alıyoruz, ailesi de bunun hoşuna gidiyor, efendim dua ediyoruz. E, moralmen e, kişinin psikolojisi de olumlu yönde gelişmeye başlayınca e, bu sefer iyileşmesi de hızlanıyor. Doktorlar ne diyor? Tamam, ben sana ilaç yazdım. Efendim şu oldu bu oldu da ancak seni iyileştirecek olan nedir? Moralinin yüksek olmasıdır.
Dolayısıyla e, hasta ziyaretleri morali yükseltir, hasta ziyareti kişinin kuvve-i maneviyesini güçlendirir, hasta ziyaretleri Allah'ı razı eder, melekleri de duacı kılır. Şimdi onunla alakalı bir muhteşem bir hadis-i şerif var. Yani insan para verse, böyle paraları akıtsa böyle bir şey yapamayacağı muhteşem bir müjde. Ben okuduğum zaman, okuduğum zaman içim kıpır kıpır oldu. Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Ne yüce bir Rabbimiz var ki insani olan bir şey yaptığımız zaman da hiçbir insanın ya da güçlü kuvvetli toplulukların kaldıramayacağı bir hususta sevaplar verir. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi, Rabbimizi bilip Rabbimize kulluk konusunda da heyecanımızı, coşkumuzu artıran kullarından eylesin. <clears throat> Demek ki hasta ziyaret edilecek, aç olanlar doyurulacak, esir olanlar da kurtulacak. Şimdi İslam'ın savaşı da insanın barışı için, dünyanın barışı içindir. Yani savaş olduğu zaman da İslam'ın savaş kaidelerine, kurallarına baktığımız zaman yeryüzünde bir sulhu tesis etmek içindir. Esir aldığı zaman da yine o insanın özgürlüğü için onu esir almıştır. Çünkü yani esir almak bakıldığı zaman, yani şöyle ifade edelim, e, Müslümanlıkta <coughs> Müslümanlıkta esir almak, esir olmak demek adeta. Niye? Yediğinden yedireceksin, içtiğinden içireceksin. Adaletsiz davranmayacaksın, zulmetmeyeceksin, işkence etmeyeceksin. Yani o esir öyle bir e, hale dönüşecek ki senin elinde bulunduğu zaman Allah Allah diyecek ya. Biz nasıl bir insanlarla <laughs> savaşmışız böyle ya. Bu insanlar insan değil, adeta melek diyecek. Yani görecek bize doğru söylüyoruz, efendim yanlış yapmıyoruz, kimsenin kalbini kırmıyoruz, yediğimizden yediriyoruz, içtiğimizden içiriyoruz, hal hatırını soruyoruz, efendim adaletli davranıyoruz, zulmetmiyoruz, işkence etmiyoruz. E bunları görmeye başlayınca e, bu sefer ne olacak? Kalbinde de gönlünde de iç dünyasında bir değişim olacak. İşte e, İslam e, her halükarda, hayatın her alanında bazen hani şeriatın kestiği parmak acımaz denir ya. Yani İslam ceza verdiği zaman bile kişi der ki bu benim menfaatim, çıkarım için bu cezayı verdi. Ben düzeleyim diye bu cezayı verdi. Ahirette perişan duruma düşmeden, efendim tevbe etmeden, ahirete gitmeden, bu günahlarına gitmeden bu ceza bana verildi ki ben tekrar kendime gelip muhasebe edeyim diye verildi diye insan ne yapar? Ceza bile, İslam'ın verdiği bir ceza bile olmuş olsa orada ne olur? O onu acıtmaz. İyi ki böyle olmuş der ve bir dönüşümüne de tevbesine de nefis muhasebesine de vesile olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu dini mubini İslam'ın bütün emirlerine ve yasaklarına bu gözle bakan kullarından eylesin. Rabbimiz dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. <coughs> Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarından, Kütüb-ü Sitte'den o altı kitap içerisinden Müslim ve Tirmizi'de geçen. Şimdi burada böyle e, hasta ziyaretinin e, insana kazandırmış olduğu ahiret azığını ya da bu hasta ziyaretin kişiye e, kalbine, gönlüne vermiş olduğu ferahlığı, doğru yoldasın, iyi yoldasın, hayırlı yoldasın mesajı muhteşem verilmiş. Sevban radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. İnnel müslime izâ âde ehâhul müslime. Bir Müslüman, bir Müslüman kardeşi için böyle hasta ziyaretinde bulunsa, bu evde olabilir, hastanede olabilir. Yani böyle bir onu ziyarete gittiği zaman o hasta olduğundan dolayı lem yezel fi hurfetil cenneti hatta yerca. O kimse <coughs> o hasta ziyaretinden dönünceye kadar cennet hurfesi içerisindedir. Hurfe ne? Sahabe-i kiram da bunu anlamadılar. Dediler ki ya Resulullah e, ve ma hurfetul cennet. Ya bu cennet hurfesi nedir? Madem dönünceye kadar bu cennet hurfesi içerisinde bu nedir deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenaha buyurdular. O böyle olgunlaşmış cennet yemişidir. Böyle bu hasat ediliyor ya, böyle artık o kıvama gelmiş. Yani kişi bir hasta ziyaretine gittiği zaman oradan dönene kadar cennetin içerisinde hem de olgunlaşmış meyveler, nasıl insan hoşuna gider ya o meyveler tam böyle kıvama gelmiş, al beni ye diyen o meyveler ya da yeme de yanında yat denilen bir ifade var ya, ya bu tatlılığı ifade ediyor. Zaten cennetin nimetleri de dünyadaki hiçbir nimete benzemez. Çünkü gözlerin görmediği diyor Kur'an-ı Kerim. Böyle hayallerin ulaşamadığı bir cennet. Nimetler de böyle. Dolayısıyla dünyadaki bütün nimetler adeta ağzımıza şöyle bir damla bal çalınmış gibi bir böyle tadı tadılmış az bir şey. Bak orada onun daha büyüğü var. yüzde doksan dokuzu ahirette. İşte ahirette kişi e, <coughs> bir hasta ziyaretinde bulunduğu zaman dönene kadar ne olurmuş? Efendimizin ifadesiyle kişi böyle cennet yemişlerinin böyle adeta hasat edildiği, o yemişlerin bol olduğu bir bahçedeymiş. Yani bir kimse hasta ziyaretinde bulunursa cennet bahçesinde yürümüş gibi olur. Cennet bahçesinde bulunmuş gibi olur. Ha bu ne oluyor şimdi, bize neyi hatırlatıyor? Yani tabiri caizse adeta cennete girmenin provasını yapıyoruz. Elhamdülillah. Ne muazzam bir şey. Yani o hasta ziyaretinde bulunduğu zaman kişi orada Allah'ın cenneti olduğunu. Yani biz nereye gidiyoruz? Hasta ziyaretine. De, demese de kişi ya biz cennete gidiyoruz. Cennet bahçesine gidiyoruz yalancı olmaz Allah'ın izniyle. Niye? Orada cennet bahçesi var. Hatta bir gün <coughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ahiret sahnelerinden bir sahneyi ifade ederken şöyle buyurdular. Yani ahirette her bir kul tek tek hesaba çekilecek. Bu Allah'a zor değildir. Bize zordur, değil mi? Yani bugün dünyada sekiz milyar insan var. Tek tek bir hesaba çeksen yetmiş seksen yıllık bir ömrü. Yani biz zorlanırız, yapamayız da. Bizi aşar. Ama Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün insanlığı Allah-u Teala tek tek hesaba çekecek. O böyle bir tek kişi hesaba çekmek gibi ona kolay gelecek. Çünkü o Allah'tır. Alemlerin Rabbidir. Her şeyi yaratandır. Öldüren ve dirilten, rızık veren, şifa veren odur. Bütün kainatı en güzel bir şekilde yoktan, sıfırdan yaratandır. Dolayısıyla Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri kulunu hesaba çekerken diyecek ki: <clears throat> ey Ademoğlu, ben acıktım ama sen beni doyurmadın. Tabi o da diyecek ki ya Rabbi <laughs> ya bu nasıl olur böyle bir şey? Sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl doyurabilirim yani? Sen nasıl acıkabilirsin? Nasıl doyurabilirim, yedirebilirim? Öyle deyince Rabbimiz diyecek ki hani sen şunu bilmez misin? Bir gün falanca kişi, isim de verecek tabi, hadisinde falan diye geçiyor. Falan kişi sana geldi dedi ki ya ben açım dedi. Ya bana e, bir şeyler ver dedi. Sen ona vermedin dedi. Şayet sen ona verseydin beni onun yanında bulurdun. Yani benim rahmetimi, sevabımı, mükafatımı, ecrimi hep onun yanında bulurdun dedi. Ha demek ki açı doyurmakta da böyle bu şekilde, susayan kimsenin su ihtiyacını gidermekte de böyle. Şimdi konumuzla alakalı o uzun hadis-i şerifte şu tabloda var. Ee, ben e, hasta oldum, sen beni ziyarete gelmedin. <laughs> Ya Rabbi ben seni nasıl ziyarete geleyim? Sen alemlerin Rabbi olan Allah'sın dediği zaman sen bilmez misin ki falanca kişi, işte arkadaşını, tanıdığı birisini hasta olmuş, o gitmemiş. Onu söylüyor. İşte diyelim Ahmet'ti, Mehmet'ti hasta olmuştu. Sen onu ziyarete gitmedin. Şayet sen onu ziyarete gitseydin beni onun yanında bulurdun. Yani burada neyi görüyoruz? Bu tabloyla, bu sahneyle, böyle çarpıcı bir sahneyle Rabbimiz bunu bizlere anlatıyor. Efendimiz bunu bizlere nakletmiş oluyor. <clears throat> Demek ki hasta ziyaretine gidildiği zaman Allah'ın rahmeti orada. Hasta ziyaretine gidildiği zaman Allah'ın ecri orada. Hasta ziyaretinde gidildiği zaman Allah'ın mükafatı orada. Hasta ziyaretinde gidildiği zaman cennet bahçesi orada. Hasta ziyaretinde gidildiği zaman gidip gelmede cennet bahçesine yürümüş gibi oluyor kişi. Dolayısıyla nasıl insani olan bir hasta ziyareti nasıl ibadete dönüşüyor? Nasıl bir sevaba dönüşüyor? Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi e, hasta olan kardeşlerimizi duyduğumuz zaman ziyaretine giden, onların gönlünü alan, dualarda bulunan kullarından eylesin. İslam'ın bütün edebine, terbiyesine de en güzel bir şekilde riayet eden kullarından eylesin.
Şimdi gelelim <clears throat> Hazreti Ali Kerramallahu Vece'nin rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerife. Şimdi <clears throat> çok enteresan, yani bu hadisi şerifteki bir müjdeyi böyle hep birlikte şimdi tefekkür edeceğiz bunu. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi e, herhangi birimiz, işte Hilmi, Hilmi, Hilmi amcamız burada. Şimdi Hilmi amcama diyeyim ben. Şimdi birisi e, böyle gelse on kişi şöyle bir, bir yere otursalar. Senin için akşama kadar dua etseler. Hoşuna gider mi? Hepimizin hoşuna gider mi? on kişi. Şimdi hayal edebiliyor muyuz? Bizim için on kişi oturmuş akşama kadar dua edecek. Ya mümkün değil gibi değil mi yani? Para falan da vermiyoruz ha. on kişi akşama kadar ya da akşamdan sabaha kadar bizim için dua edecek. Bu ne, ne muhteşem bir şey. Hatta bunu artıralım. Yani yüz kişi geldi bir yere oturdular. Orada bizim için yani isim isim verelim. Yani Hilmi amca için, Ahmet için, Mehmet için böyle dua ediyor. yüz kişi. Bunu artıralım. bin kişi geldi. on bin kişi bir yerde. Diyelim ki bu pazar yerine on bin kişi geldi, oturdu. Orada dediler ki biz Hilmi amca için dua edeceğiz. Şimdi bu bir acayip çarpıcı bir tablo değil mi? Yani bize garip gibi geliyor ama şimdi okuyacağımız hadis-i şerifte Allahu Teala Zülcelal Hazretleri hasta ziyaretinde bulunan her bir kişi için adeta bir orduyu seferber edecek derecede kalabalık bir topluluk onun için sabahtan akşama kadar ya da akşamdan sabaha kadar dua ettiğinin müjdesini veriyor. Elhamdülillah. Bakalım şimdi hadiseye. Şimdi <clears throat> bir gün Hazreti Ali kerramallahu vece böyle Said İbni İfaka bu hadiseyi anlatıyor. Bir gün benim elimi tuttu, dedi ki ya gel şu Hasan'ı bir ziyarete gidelim, hasta olmuş. Ee, beraber e, Hazreti Hasan'ı ziyarete e, gidiyorlar. Tabi gittikleri zaman baktılar ki orada Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh da orada. Onu gördüler. Bu sefer <clears throat> Hazreti Ali ona dedi ki sen buraya hasta ziyareti için mi geldin? Yoksa ya işte öylesine bir uğrayayım, bunun için mi geldin diye sordu. Yok dedi. Ben dedi buraya sadece ve sadece hasta ziyareti için geldim. Şimdi Hazreti Ali bunu niye soruyor? Bu da orada bir mesaj verecek. He, madem ki sen bunun için geldin, bak ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne işittim sana onu anlatayım dedi. Zaten bu sahabenin, Allah dostlarının bu tür konuşmaları sormaları da ya Kur'an'dan bir mesaj verecekler ya Resulullah'tan bir mesaj verecekler. Hep böyle insanlara böyle dünyası içinde, ahireti içinde faydalı olacak hususları anlatmak için böyle bir vesile kılıyorlar. İşte Hazreti Ali kerremallahu veçhe de bunu vesile kıldı. O zaman dedi ben sana dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel müjdesini sana vereyim dedi.
Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Bir gün <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim diyor. Kim diyor bunu? Hazreti Ali kerremallahu vecih. Efendimiz'den işitmek. Ya bu da ne kadar büyük bir nimet. Yani hadis-i şeriflerde bunu görünce çok hoşuma gidiyor. Ne büyük bir saadet, ne büyük bir nimet. Efendimiz'den bizzat dinlemiş ve ben Efendimiz'den duydum ki, işittim ki diyor. E biz duymadık ama onların e, duyduklarını bize sahabe aktarmış oldu. Biz de şimdi duymuş oluyoruz. İnşallah Rabbimiz canlı canlı cennette Efendimizin sesini duymayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Ve bu güzel sahabilerin de e, yollarından giden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi bu güzel sahabilerin de şefaatine nail eylesin. Ne duymuş Efendimiz'den? Ma min müslimin yaudu müslimen gudveten illa salla aleyhi seb'ûne elfe melekin hatta yumsiye. <coughs> Bir Müslüman, bir Müslüman kardeşini böyle hasta olduğu zaman onu ziyarete giderse, sabahleyin çıktı, sabahleyin giderse Allahu Teala o kimse için yetmiş bin melek vazifelendiriyor. Ta akşama kadar o yetmiş bin melek o hasta ziyaretine giden kimse için dua ediyor, rahmet duasında bulunuyorlar. Allahu Ekber. yetmiş bin kişi. Ya dile kolay. Şimdi yetmiş bin kişiyi şuraya dizsek yani sonunu da göremeyiz değil mi? Ya bu kadarken insan olarak düşündüğümüz zaman bu kadar yetmiş bin kişi bir orduyu Allah sadece ve sadece bir hasta <laughs> ziyaret ettiğimizden dolayı sabahtan akşama kadar bize dua etsinler diye görevlendir. Elhamdülillah. Bu ne büyük bir nimet. Rabbimiz cümlemizi bu güzel nimetlere nail olan kullarından eylesin. Bu dua edenler insan gibi de değil. E şimdi biz günahkarız değil mi? Yani peygamberler günah işlemez. Onlar masumdurlar. Ancak peygamberlerin dışında herkes az ya da çok günah işler. Fakat melekler günahsızdır. Melekler Allahu Teala'nın yaratmış olduğu nurani varlıklardır. Onlar hiçbir zaman Allah'a isyan etmezler. Allah ne emir verirse onu yaparlar. Dolayısıyla işte günahsız olan ve Allah'ın emrinden bir santim bile sapmayan o tertemiz melekler hasta ziyaretinde bulunan bir kul için yetmiş bin melek sabahtan akşama kadar dua ediyor. Onun için rahmet duasında bulunuyorlar. Elhamdülillah. Devam edelim hadis-i şerifin devamında Efendimiz ne buyurdu? <coughs> Ve in adehu aşiyeten salla aleyhi seb'un elfe melekin hatta yusbiha. Ve akşamleyin bir Müslüman kardeşini hastayken onu ziyarete gittiği zaman kişi Allah yine yetmiş bin tane meleği görevlendiriyor. Ta sabaha kadar onun için dua ediyor. Elhamdülillah.
Ne muazzam. Demek ki burada ne var? Ya sabah ya da akşam. Yani günün yarısı kadar e, böyle bir e, melekler e, bizim için dua ediyor. Yani bu sabah gittiği zaman akşama kadar, akşam gittiği zaman sabaha kadar ifadesi de Allah'ın sonsuz şefkatini, merhametini bize gösteriyor. Yoksa biz ikindide de gitsek, efendim e, yatsıda da gitsek, efendim kuşluk vaktinde de gitsek fark etmiyor. Allah yetmiş bin meleği görevlendiriyor. Yani tabir caizse şu ifadeyi kullanıyor Rabbimiz. Yani bu mealde ey kulum bak bu hasta ziyaretinde bulundu. Ben ondan çok memnun oldum. O çünkü o hastanın gönlünü aldı, ona dua etti. Benim emrimi yerine getirdi. O halde meleklerim siz buna sabahtan akşama kadar ya da akşamdan sabaha kadar dua edin. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin. <coughs> Hadis-i şerifin son kısmında da şöyle bir ifade var. Ve kâne lehu harifun fil cenneti. Ve o kişi cennette toplanmış, e, böyle o kişi için cennette toplanmış meyveler de vardır diyor. Yani bu ne demek? Şimdi o hasta ziyaretinde bulunan kimse için cennette toplanmış meyveler, böyle hasadı yapılmış meyveler var. E şimdi hasadı yapılmış, hazırlanmış o kişi için ne demek? Yani o cennete girecek demek. Değil mi? Yoksa niye orada hazırlansın? Ha, bu da nedir? E, hasta ziyaretinden cennete bir yol var. Hasta ziyaretinden Allah'ın rızasına bir yol var. Hasta ziyaretinden meleklerin duasına bir yol var. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi İslam'ın bütün adabına, edebine en güzel bir şekilde riayet eden kullarından eylesin. <coughs> Şimdi gelelim bir başka hadis-i şerifi, yani bir hatırayı anlatacağım şimdi. Bu Enes radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, terbiyesinde <coughs> uzun yıllar bulunmuş bir sahabi. dokuz on yaşlarındayken annesi gelmiş, Enes sana hizmette bulunsun diye e, böyle sabah gelip Efendimizin yanında bulunur, e, akşam da eve yatmaya döner idi. Böyle yirmi yaşlarına kadar Efendimizin terbiyesinde bulunmuş, çok güzel hatıraları olan, Efendimiz'de güzel hatıraları olan bir sahabi. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de o güzel sahabilerin yollarından gidenlerden eylesin. Şimdi şöyle bir hatırasını anlatıyor. Kâne gulâmun yahudiyün yahtubun nebiye sallallahu aleyhi ve selleme femerila. Şimdi Efendimizin hizmetinde bulunan bir Yahudi bir çocuk vardı. Yani anne babası Yahudi, bu daha çocuk. Ee, o da gelir Efendimizin yanında böyle e, çok iyi bir insan, insanlığın en mükemmeli olduğundan dolayı o da gelip Efendimizin hizmetinde bulunur idi. Babası da itiraz etmezdi. Babası Yahudiydi, itiraz etmezdi. Demek onun da Efendimiz'e bir saygısı var idi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem feetahun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yauduhu. Ya bu Yahudidir, bu Yahudi çocuğudur Demedi Efendimiz, onu hasta olduğu zaman ziyarete gitti. Ha, burada neyi görüyoruz? Demek ki bizim tanıdıklarımızdan, komşularımızdan, iş arkadaşlarımızdan, mahallemizden, köyümüzden gayrimüslim, yani Müslüman olmayan birisi bile olsa, hatta ateist birisi bile olsa onu ziyarete gittiğimiz zaman ne olur? İnsani ilişkileri geliştirme bakımından İslam'ın mesajını vermede de bize bir yol, bir kanal açılmış olur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hatırasında onu göreceğiz. O çocuğu ziyarete gitti. O Yahudi ailenin evine geldi. Sonra Efendimiz ne yaptı? فَقَعَدَ عِنْدَ رَأْسِهِ, onun başucuna oturdu. Yani orada biraz kaldı. Orada oturdu. Sonra <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem فَقَالَ لَهُ eslim buyurdu. Müslüman ol dedi. O daha çocuk. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o İslam'ın mesajını verme konusunda böyle büyük küçük ayrım yapmaz. Çocuklara da bu nasihatlerde bulunur. Hatta Mekke'deki en azılı İslam düşmanlarına bile İslam'ı anlatmaktan çekinmez. Yahu bunlar şimdi beni tersleyecek, bana laf söyleyecek, beni taşlayacak diye aldırış etmez. Gider Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslam'ı anlatır idi. Hatta Mekke'de panayırlar kurulduğu zaman böyle e, şehrin dışından, Mekke dışından insanlar ticaret için oraya gelir. Kimisi alışverişi, kimisi kazanmak, kimisi satmak için, kimisi eğlenmek için vesaire. O çadırlara Efendimiz tek tek girer, İslam'ı anlatır idi. Hatta öyle olur ki yani on yedinci çadırdan eli boş bile dönmüş olsa on sekizinci çadıra yeni bir heyecanla umulur ki buradan Müslüman olan birileri çıkar diye o heyecanla gider İslam'ı anlatır idi. İşte Efendimizin böyle bir ahlakı var. Bize örnek olması gereken bir ahlak. İşte Efendimiz o Yahudi e, çocuğunun evine gitti. Hastaydı, onu ziyaret etti. Onun baş ucuna oturdu. Sonra ona Müslüman ol dedi. Şimdi Müslüman ol deyince babası da orada. Fenazara ila ebihi ve huve indehu. Babası da onun yanında. Çocuk da babasına baktı. Yani şimdi babası orada. Ee, onu da Yahudi terbiyesiyle büyütmüş. Ee, Efendimiz de ona Müslüman ol dedi. Tabi Efendimiz de gördüğü, tanıdığı, onun ahlakını da biliyor. Bu sefer o e, o çocuğun Yahudi olan babası dedi ki Edi Ebel Kasım. Ebel Kasım'a, yani Kasım'ın babasına böyle bir künyeleşme var. Kişinin ilk çocuğu kim olursa onun babası diye mesela böyle ifade edilir. İşte Efendimizin ilk çocuğu Kasım idi. Ebel Kasım da Kasım'ın babası anlamında. O da dedi ki Ebel Kasım'a, yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme itaat et dedi. Allahu Ekber. O babası da yok yavrum bizim dinimiz e, haktır, şudur budur demedi. Ona itaat et dedi. Onlar da biliyor Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Tevrat'ta yazılan son peygamber, hak peygamber olduğunu, ona itaat et deyince bu sefer feesleme, çocuk orada Müslüman oldu. Elhamdülillah. Sonra Efendimiz feharacen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme ve huve yegul, Efendimiz o evden çıkarken şöyle bir hamdde bulundu. Rabbimize bir teşekkürde bulundu. Elhamdülillahillezî engadehu minen nar.
Bu yavruyu, bu çocuğu cehennemden kurtaran Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Ne oldu şimdi? Yahudidir diye ayrım yapmadı. Gayrimüslimdir diye ayrım yapmadı. Efendimiz gitti, o eve gitti, ziyaret etti. Efendim ziyaret ettikten sonra Efendimiz İslam'ın mesajını verdi. Onu İslam'a davet etti. Müslüman ol dedi. O da Müslüman oldu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a o çocuğun cehennemden azat edildiğinden dolayı, yani Müslüman olduğundan dolayı Allah'a hamd etti. Elhamdülillah. Demek ki hasta ziyaretlerinde Allah'ın rahmeti var, Allah'ın mükafatı var. Hasta ziyaretlerinde Allahu Teala Zülcelal Hazretleri'nin ecri var. Hasta ziyaretlerinde meleklerin duası var. Hasta ziyaretlerinde adeta cennet bahçesine girmek ve orada Allah'ın izniyle cennete açılan bir yoldan gitmek var elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hasta ziyaretlerinde olduğu gibi İslam'ın bütün edebine, terbiyesine riayet eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.